Herkese merhabalar, Entel Diyar'a hoş geldiniz. Ben Serkan Culum. Bugün felsefe ile ilgili bir konuya bakacağız. Konumuz şu: Nietzsche'nin Yunanlıların Trajik Çağında Felsefe isimli kitabını inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Nietzsche ve Yunanlıların Trajik Çağında Felsefe. Felsefe nerede ve nasıl doğmuştur? Yunanlıların Trajik Çağında Felsefe kitabına baktığımızda, felsefenin ağırlıklı olarak Yunanlılarda, özellikle de Thales ile başladığını görürüz. Fakat Nietzsche böyle bir kitap yazdığına göre bir sorun vardır. Acaba o sorun nedir? Felsefenin nerede başladığına dair bazı tartışmalar vardır. Nietzsche'nin bunu incelemesinin sebebi, felsefe alanı doğmuşsa o doğuşun başladığı bir yer olmalıdır. Fakat farklı farklı düşünceler farklı noktalara vurgu yapıyorsa o zaman bu fikirlerden bazıları sorunludur. Felsefenin doğuşu. Nietzsche'ye göre felsefe Yunanlarda başlamıştır. Yunanlarda başladığına dair gerekçesini şöyle belirtir. Platon, Aristoteles gibi onlarca filozofu gösterebileceği kaynak vardır. Çin'de, Mısır'da ya da Mezopotamya'da felsefenin başladığını iddia edenlerin elinde kaynak ya da metinler yoktur. Var olan kaynakların yok olduğunu iddia edenlere karşılık Nietzsche, geçerli olanın söylentiler değil, kaynaklar olduğunu belirtir. Bu noktada Nietzsche, haklı olduğunu vurgulayıp işin içinden çıkmaya çalışmaz. Çünkü şu türden argümanlar vardır. Mısır, Mezopotamya ve Çin'de önemli ölçüde mitolojik eserler vardır. Çin'de dinsel gelenek olarak Konfüçyüsçülük, felsefi öğreti olarak Taoizm ortaya çıkmıştır ve bunlar mitolojiyle ilintilidir. Aynı şekilde Mısır'ın mitolojisi de çok güçlüdür. Fakat Nietzsche'ye göre bu argümanları ortaya atmak çok büyük bir hatadır. Çünkü kaynaklar mitoloji temelli olursa Yunanların da oldukça geniş bir mitolojisi vardır. Diğer taraftan Nietzsche'ye göre mitolojik eserlerle felsefenin başlangıcına vurgu yapılıyorsa bu doğru değildir. Bu perspektif felsefe ile mitolojiyi aynı şeyi görmektir. Bu sebeple felsefe Yunanlarda başlamıştır. Yunan felsefesi denildiğinde karşımızda oldukça fazla filozof ve kaynak vardır. Bu sebeple Nietzsche Yunanları incelemeye başlar. Yunanların felsefe yapmakta neden başarılı olduklarına bakar. Nietzsche incelemesine şöyle başlar. Felsefeye karşı olanlar vardır.
Yani karşı olanların perspektifine göre felsefenin bir halkı sağlığına kavuşturduğu hiç görülmemiştir. Tam aksine felsefe hep hastalıklı ruhların, kafaların işidir. Felsefe hep hastalıklı bir düşünce biçiminin ürünüdür. Nietzsche'ye göre yanlış bir noktaya bakarak konuşurlar. Çünkü felsefeden şunu beklerler. Felsefe bizim hastalığımızı iyileştirmelidir. Nietzsche'nin burada hastalıkla kastettiği şey bedenimizin ya da ruhumuzun sağlığıyla ilgili değildir. Uygarlığın hastalığıdır. Bununla kastedilen şey uygarlığının içsel bağlarının çözülmesi ve dağılmasıdır. Dolayısıyla bu bağlar dağılınca uygarlık artık bir şey yapamaz hale gelir. Bir şey üretemeyen ve bir şey yapamayan durumdadır. Nietzsche işte bu duruma uygarlığın sağlığının bozulması der. İnsanlar felsefenin bir uygarlığı tedavi ettiği hiç görülmemiştir der. Yani felsefe, uygarlığın içsel unsurları arasındaki çözülmüş bağları bağlayabildi ve dolayısıyla uygarlığı bir şeyler üretebilir hale getirmemiştir. Nietzsche bunun doğru olduğunu ama bu türden bir beklenti içinde olmanın yanlış olduğunu belirtir. Niçin? Çünkü felsefe asla hastaları iyileştirmez. Felsefenin kendisi zaten sağlıklı kafaların işidir. Yani hasta toplumlar ve uygarlıklar zaten felsefe yapamaz. Dolayısıyla felsefe ile ilgili yanlış bir beklenti içindedirler. Felsefe de onların beklentisini karşılamayınca felsefeyi aşağılarlar. Nietzsche, nerede felsefe gördüyse orada sağlıklı kafaları ve sağlıklı uygarlıkları gördüğünü belirtir. Nietzsche'nin verdiği bir örneğe bakacak olursak, Romalıların felsefede en iyi olduğu dönemde en sağlıklı dönemi yaşadıklarını belirtir. Yani Roma uygarlığının kültürel unsurları arasındaki birliğin dağılmadığı, sanat, bilim, mitoloji gibi birçok alanda iyi oldukları dönemdir. Dolayısıyla Romalılar zaten sağlıklı olduğu için felsefeyi yapabilmişlerdir. Yunanların ise Romalılardan daha sağlıklı olduğunu belirtir. Niçin? Çünkü Yunan uygarlığı bugün biz ne tartışıyorsak o konuda dahiyane eserler vermişlerdir. Platon'un Devlet Kitabı ve Aristoteles'in Nikomas'a Etik gibi eserleri bu duruma örnektir. Fakat sadece bu alan değil, fizik, astronomi, edebiyat, heykel ve resim gibi alanlarda da çok güçlüdürler. Felsefenin etkin olmasının koşulları. Felsefe sağlıklı yerlerde başlıyor olabilir ama niçin bizi iyileştirmesin? Nietzsche'ye göre sağlıklı olmayan uygarlıkların, dolayısıyla kültürel birliğin olmadığı uygarlıklarda bu mümkün değildir. Peki kültürel birlik ile ne kastedilir? Bilim, sanat, felsefe, siyaset ve gündelik yaşam tarzı kastedilir.
Bununla kültürel birlik sağlanır. Bir uygarlığın hastalığı ise kültürel unsurlar arasındaki bağın çözülmesidir. Bu bağın çözülmesi demek, kültürel birliğin olmaması demektir. Uygarlıklar bu kültürel unsurları oluşturuyorsa, uygarlıkların kültürel unsurları arasında sürekli alışveriş vardır. Bilim, felsefeyi etkiler ve felsefeyi geliştirir. Felsefe ve bilim ikisi birlikte sanatı etkiler ve geliştirir. Fakat kültürel birlik bozulduğunda bu unsurlar birbirlerini beslemeye değil, birbirlerini yok etmeye çalışır. Örneğin pozitivizme göre felsefe tarihi metafizik ve boş önermeler yığınıdır. Çünkü metafizik önermeler üzerine düşünen filozoflar, doğal dünyada var olmayan şeyler üzerinde düşünür. Bu sebeple anlamsızdır. Pozitivizm için anlamlı önermeler sadece bilimsel olandır. Bu sebeple bilim dışındaki her şey anlamsız görünür. Bilimci gelenek yaygınlaştığında uygarlık bilim aracılığıyla diğer unsurları devre dışı tutmaya başlar. O yüzden felsefeyi, sanatı, dini baskı altında tutar. Tersini düşünürsek her şeyi felsefeyle çözmeye çalıştığımızda felsefe, bilim ve sanatın gereksiz olduğunu söyler. Böylece kültürel unsurlar arasında alışveriş olmadığı için bu hasta bünyeli topluma felsefenin şifa olması beklenemez. Nietzsche'ye göre felsefe sağlıklı toplumlarda başlıyorsa, sağlıklı olmanın hiçbir soruna sahip olmadığı anlamına gelmez. Hastalıklı olma durumu ise zaten bir sorunu çözememek demektir. Kültür, felsefe yapmayı mümkün kılmıyorsa zaten yapılamaz. Öyleyse şunu söyleyebiliriz. Yunanlarda kültürel birlik vardı, uygarlık sağlıklıydı ve kültürel birliğin unsurları arasında çatışma ve gerilim yoktu. Gerilim olmadığı için her bir alan birbirini besliyordu. Özellikle felsefe politik düzeyde destekleniyordu. İşte Nietzsche'nin Yunanlarda felsefeyi başlatmasının en önemli nedeni budur. Gelişim için mızrağı bulunduğu yerden kaldır ve ileri fırlat. Nietzsche diyor ki, başka halkların azizleri vardır. Yunanların ise filozofları vardır. Arada ciddi bir fark vardır. Niçin? Çünkü aziz hakikate ulaşmıştır. Size nutuk çekip vaaz verir. Aziz sizinle tartışmaz. Sizin ne yapmanız gerektiğini söyler. Filozof ise size ne yapmanız gerektiğini söylemez. Sizinle tartışır. Bu sebeple filozoflar kendi perspektiflerine saplanmazlar. Onlar tartışarak kendilerini daha da ileriye taşırlar. Öyle ki Yunanlar başka halklardan hep beslendiler ama onlar asla başka halkların söylediğiyle yetinmediler. Nietzsche'nin diliyle söylersek, onlar daha ziyade bütün öteki halklarda yaşayan kültürleri içlerine çekmişler, bu nedenle de bu kadar ilerlemişlerdir. Çünkü mızrağı başka bir halkın bıraktığı yerden kaldırıp daha uzağa fırlatmayı bilmişlerdir.
Yunanlıların ileriye gitmesi, elde ettikleri bilgileri teorileştirmesidir. Örneğin tarihe baktığımızda Mısırlıların matematik alanında Yunanlardan daha fazla ilgilendiklerini görürüz. Fakat Yunanlıların farkı öğrendiklerini formül haline getirmeleridir. Mısırlılar sadece gündelik ihtiyaçlarını karşılamak için matematikle ilgilenmişlerdir. En kaba biçimiyle söylersek bilim bu şekilde doğar. Nietzsche, Yunanların felsefeyle ne yapacaklarını da iyi bildiğini belirtir. Yani ne anlama geldiğini iyi bildikleri için ne yapacaklarını da iyi bilirler. Bu şu demektir. Felsefe pratik hayata dokunur ama pratik hayata dokunup geri çekilmez. Yani felsefe yaşam kurmak içindir. O yüzden hem yaşamı zenginleştirmek için felsefe yaptılar, hem pratik hayatı şekillendirmek istediler, hem de öğrendiklerini teori haline getirdiler. Her şeyin ilkesi. Yunanlıların arke nedir sorusunu sormaları ilk defa şu soruyu sormaktır. Dünyanın işleyişini sağlayan yasa nedir? Yasayı arama düşüncesi onları felsefi ve bilimsel düşünmeye götürmüştür. Yasa aranmazsa bilgi üretilemez. Sadece belirli bir sorunu çözecek pratik bir sonuç üretilir. Yunanlılar başka uygarlıklardan etkilenmişlerdir ama kendilerini daha da ileriye götürmeyi başarmışlardır. Peki nasıl? Hep ilke ve yasaya ulaşmak istemişlerdir. Fakat aynı zamanda Yunanistan'ın politik ortamı da felsefe yapmayı müsait bir ortamdır. Felsefenin gelişmesine katkıda bulunan bir diğer unsur ticaret ilişkileridir. Örneğin Yunanlılar Mısır felsefesiyle ticaret aracılığıyla tanışmışlardır. Filozoflar Mısır kültürünün felsefesini, hikayelerini ve mitolojilerini ancak oraya gidip duymuş olan tüccarlardan öğrenirler. Thales'in sorusunu felsefe yapan üç unsur. Nietzsche'ye göre felsefe Yunanlarda gelişmiştir ama felsefe Thales'le başlar. Yunanlarda felsefe her şeyin kaynağı ya da her şeyin arkesi nedir sorusuyla başlar. Çünkü yapılan tüm tarihsel araştırma kaynaklarıyla birlikte bunu gösterir. Bu felsefi araştırma değildir. Felsefenin bu türden yetki alanı yoktur. Kültür bilimci ve arkeoloji gibi alanların işidir. Her şeyin kaynağını soran bu soruyu felsefe yapan nedir? Dinden, mitolojiden, bilimden ayıran nedir? Nietzsche'ye göre bu soruyu felsefe yapan üç ana unsur vardır. bir. Her şeyin kaynağını sorar. iki. Sorunun cevabı mitoloji ya da dine yaslanmaz. Doğaya bağlı kalır. üç. Bu soruyu sormak aynı zamanda birlik sorusunu sormaktır. Her şeyin kaynağı nedir sorusunun önemine bakacak olursak, ilk defa hem mitoloji hem de dinin yaptığı şeyi yapmaya başlamıştır. Fakat felsefe bu noktada kalırsa, mitoloji ve dinin olduğu noktada kalır.
Din, bu soruyu sorduğunda daha temel bir soru sorar. Her şeyin nedeni nedir? Her şeyin nedeni Tanrı'dır. Öyleyse her şeyin ilkesi Tanrı'dır. Varlığa getiren, çekip çeviren ve işleyişi belirleyendir. Fakat Yunan mitolojisinde de buna benzer bir sürü şey vardır. Ancak felsefenin bu soruyu sorması bu kısma kadar önemlidir. Çünkü her şeyin kaynağıyla ilgilidir. İnsanın düşünmesini sağlayan kaynak sorusunu sormaktır. Fakat felsefe tamamen bu sorudan ibaret değildir. Eğer ki Thales'in sorusu yalnızca bu anlama gelmiş olsaydı, yaptığı şeye din ve mitoloji derdik ama felsefe demezdik. O yüzden daha fazla şeyi içerir. Tam bu noktada ikinci unsur ortaya çıkar. Thales sorusuna cevap verdiğinde betimlemeye, masala ve mite yaslanmaz. Soruya cevap verirken tamamen doğaya bağlı kalır. Niçin? Çünkü doğaya ilişkin bir soru ancak doğanın içinde kalarak cevaplandırılır. Peki cevap nedir? Her şeyin kaynağı ya da arkesi sudur. Bu cevap onu bilim insanları grubuna sokar. Öyleyse ilk soruda kalmış olsaydı yalnızca bir din adamı ya da bir mitolog gibi olurdu. Fakat ikinci cevabı ile bu alandan çıkar ve cevap verme biçimiyle bilim insanları sınıfına girer. Fakat bu sınıftan da çıkarak filozoflar grubuna girer. Burada da üçüncü bir unsur ortaya çıkar. Bu soruyu sormak aynı zamanda birlik sorusunu sormaktır. Yani her şeyin kaynağında yatan soruyu sormak birlik düşüncesini yaratır. Birlik sorusunu sormak ve birliği aramak hiçbir etkinliğin işi değildir. Örneğin bilimin alanı değildir. Çünkü bilim doğa yasalarını tekil olarak ele alır. Bilimin metodu deney ve gözlem olduğu için bütünlük incelenemez. Deney ve gözlem ile tekil şeyler incelenir. Dolayısıyla deney ve gözleme bağlı kalınırsa bilim gibi hareket edilir. Fakat filozof deney ve gözleme bağlı kalmadığı için birlik sorusunu sorar. Yani bütünlüğü bir olarak algılamak istemiştir. İşte Thales'in sorusunu asıl felsefi kılan şey budur. Yani birlik aramaktır. İlk nedenle ve ikinci nedenle değil, üçüncü nedenle felsefedir. Birlik arayışına iten duygu. Filozofu Thales'in sorusunu sormaya sevk eden şey umuttur. Felsefede bütünlüğü bilmeye yönelik bir arzumuz vardır ve felsefenin içinde bu arzuyu giderecek olumlu bir duygu taşırız. Filozof bu arzusunu gerçekleştirmek için araştırmasını yaparken akla yaslanarak yapar. Filozof akıl yoluyla mantığın temel ilkelerini takip ederek önermeler arasında bağ kurar. Dolayısıyla felsefe rasyonel bir etkinliktir. Fakat Nietzsche'ye göre akıl bizi hep kavramın, dilin ve mantığın sınırları içinde tutar. Fakat felsefe bunu da aşar. Çünkü aklın da yardımıyla hayal gücünün ve fantazinin önünü açar. Fantezi bize şunu söyler. Doğanın nesnelerine tabi olmak zorunda değiliz ama doğayı da aşamayız.
Ayrıca aklın sınırlarına da tabi olmak zorunda değiliz. Öyleyse aklın sınırlarından daha da öteye gidebiliriz. Dolayısıyla felsefe, hayal gücünü de arkasına alarak hayal gücünün kendisine söylediği şeyler aracılığıyla akıl yürütebilir. İşte Nietzsche'ye göre Thales'le başlamış olmasının nedeni budur. Devrim yaratan soru. Felsefi önermeler, bilimsel önermelerin çürütüldüğü gibi de çürütülemez. Nietzsche diyor ki, eğer deseydik ki sudan toprak oluşur, o zaman yalnızca bilimsel bir hipoteze sahip olurduk. Gerçi yanlış ama çürütülmesi zor bir hipotez. Ama o, bilimselliğin ötesine geçmiştir. Thales, bu bütüncülük tasarımını su hipoteziyle sunuşunda devrinin pek geri fizik görüşlerinin düzeyini aşmamış, olsa olsa atlamıştır. Thales'in suyun ya da nemlinin halleri ve değişimi üzerine yapmış olduğu cılız ve düzensiz deneysel esasda gözlemler, bu tür muazzam bir genellemeye hiç izin vermez ya da hiç öğütlemezdi. Buna sevk eden şey, kökeni mistik bir sezgide olan metafizik bir inanç ilkesiydi ki buna bütün felsefeler de hep daha iyi ifade edebilme denemeleriyle birlikte karşılaşırız. Bu ilke her şey birdir ilkesidir. Thales'in nem ile kastettiği şey her türden sıvı olanı her şeyin ana kaynağı olarak görür. Eğer Thales her şey sudur deyip işin içinden çıkmış olsaydı bilimsel bir önerme dile getirmiş olurdu ama yine de çürütülmesi çok zor bir önerme olurdu. Hatta Nietzsche yanlış bir cevap olsa dahi çürütülmesinin zor olduğunu belirtir. Niçin? Çünkü doğada var olan her şeyin su elementinden başka şeylerden de meydana geldiğini bilimsel olarak biliyoruz. Fakat bu önerme çürütülemez. Çünkü bütün elementlerin nemden doğmadığını tamamen kanıtlayamayız. Thales'in ilk sorusunun önemi günümüzde hala felsefenin, bilimin, sanatın yasa aramasıdır. Yani her bir disiplin arkeyi arar. Her bir alanın arkeyi ararken verdiği cevap farklıdır. Çünkü yöntemleri farklıdır. Fakat arke arayışı bilimsel ve felsefi düşünmenin başlangıcıdır. Dolayısıyla Thales bu soruyla Einstein'ı, Hawking'i, Marx'ı, Freud'u ve daha birçok düşünürü ve bilim insanını doğurmuştur. Niçin? Çünkü ilke aramayan bir düşünce gücü olamaz. Hawking'in evrenin oluşumu ve her şeyin nereden geldiğine ilişkin araştırması bir arke araştırmasıdır. Kant'ın ahlak yasasını araması yine ilkedir. Bu sebeple Thales'in sorusu devrim niteliğindedir. Başka bir podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.